Buyurun.
Valla benim e, oyun kaybından sonraki kendi kendine yarışmacı sinirlenmesine ve böyle bir yerlere ufak tefek, tabii ki başkasına zarar vermeden ufak vurdu kırdılara tahammülüm var izleyici olarak. Çünkü şimdi şöyle düşünün, oyunlar büyüdü, bir yere gitmeler başladı. Can çekiyor, e, oyun kaybı can acıtıyor. Eski oyunlara benzer benzemeksizin şimdi artık insanların gözünde, yarışmacıların gözünde ödüller de büyüyor. Şimdi bir takım bir yerden bir yere götürülürken diğerinin aklı eskiye nazaran çok daha fazla kalıyor. Ama inanılmaz doğru söyledin. Yani sinir Buse'ye falan değil. Cansu'ya sinirli herkes nedense. Sebebini asla anlayamadığım bir şekilde birazdan geleceğim ona. Buse'den herhangi bir sinirini çıkaran ben görmüyorum. Zaten bu arada Murat abinin dediği gibi Buse'den siniri çıkaracak hiçbir şey yok. Yusuf nasıl Azize Alper'e yenildiyse, Osmancan nasıl Özgür'e Alper'e yenildiyse, Nefise nasıl oyun kaybettiyse, Asena nasıl sayı kaybettiyse Buse de öyle bir sayı kaybetti. Yani Buse'nin sayısıyla Osmancan'ın sayısının arasında fark yok. Şöyle bir fark olabilir. Buse çok iyi giderken çok iyi giden bir oyunu kendi dikkatsizliğiyle e, baltaladı diyebiliriz. Ama bu da yani o da eksi bir, daha doğrusu artı bir değil takıma bir sayı kaybı. Osmancan'ınki de yani Buse ile Osmancan ya da Yusuf arasında bir fark yok. Ama gerçekten Buse'ye de zaten bir sinir gösterisi de olmadı. Şimdi ben dikkatli izlediğimde bakıyorum ki kimse hakikaten Buse'ye ağzını açamadı. Ha başka yarışmacı olsa açar mıydı? Güzel bir soruydu senin sorduğun. Fakat konu nasıl Cansu'ya çevrildi? Yani bütün oklar. Ben şununla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Cansu'nun sakat olmasına neden taktıklarını benim e, iki taraftan da baktığımda mantığım almıyor. Şöyle bir mantığa varım. Cansu bahane ediyor sakatlığını ve istemediği oyunlara çıkmıyor dendiğinde mesela bu parkurda ben yokum. Görmüyoruz yani Cansu oynuyor. Cansu'nun oynarken dizinin ağrıması size ne yani, ağrıyabilir. Mesela şöyle düşünelim. Sen yayından önce diyorsun ki sürekli karnım ağrıyor. Bu akşam çok karnım ağrıyor. Ee, konuşacak mecalim yok, çok karnım ağrıyor diye geliyorsun buraya. Yayınını açıyorsun, başlıyorsun ve yapman gerekeni yüzde yüzüyle yapıyorsun. Ya da doksanıyla ya da sekseniyle. Çıktığımda ben niye Furkan'ın da bu karın ağrısı bahanesinden bıktım diyeyim ki? Sen işini yaptın mı yaptın. Bir şeyden kaçtın mı kaçmadın. Yani onun canının acıyor olması, sakat olması, yani sakatken oynamaya devam ediyor olması bir şeyi bahane etmeden ne batıyor burada? Ben hakikaten anlamıyorum. İçinizde anlayan varsa bana bir açıklasın. Yani şunu iddia ediyor, şunu ima ediyorlar diyebilir misiniz bana? Eskiden şöyle şeyler gördük çünkü. Ya İhsan sakat değil, bahane yapıyor, işte omzu sakat değil, e, sakata yatıyor, oyundan kaçıyor. Bak bunu anlarım, bunun bir iması var. Oyundan kaçıyor iması var. Cansu konusunda ima ettikleri şey nedir? Sadece bir sayı almamasını çekememezlik.
Ya ben başka bir şey göremiyorum. Görebilen varsa, seyircilerimizden varsa bana yazsın. Yani Cansu'ya olan sinir, haset ve çekememezlikten başka her ne olabilir? İma ettikleri şey nedir? Bunu hakikaten anlayamıyorum. Kız çıkıyor ağrısıyla, sızısıyla oyun alıyor diye. Bir şekilde Cansu'nun sakatlığı yalana geldi konu. Yine Murat abinin dediği gibi doktor da var yani, doktor çıkıp da Cansu ne uyduruyorsun demiyor kıza. Ee, dolayısıyla bunu anlayamadım. Buse ve Cansu, bazı yarışmacılar bu arada böyle oyunlarda iyice parlıyor. Yani çok fazla atletizme değil de biraz böyle puzzle'a, işte dengeye, dikkate, konsantrasyona dayalı oyunlarda Cansu özellikle çok çok iyi. Survivor'ın başından beri çok iyi. Buse de o konuda iyi isimlerdendi ve ki Cansu ile iyi bir mücadele verirken kendi hatasıyla bir ee, sayı kaybetmiş oldu. Fakat bir de şu cümleye değinmeden edemeyeceğim. Çok baskı olduğu için Buse'nin kazanamamış olması. Herhalde Survivor'da performans ve devam düşünüldüğünde en baskı yemeyen isim Buse Plan'dır. Buse, senin üzerine baskı var diyorsan eğer diğer yarışmacılar ne yapsın diyorum. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Her hafta potaya giren yarışmacı ne yapsın? Her hafta ismi yazılan yarışmacı ne yapsın? Performansı iyiyken eleştirilen yarışmacı ne yapsın? Sen yüzde kaç oldun bugün? Bakıyorum hemen. Yani şimdi savunduğum yerlerde savunuyorum ama yüzde on yedilik performansınla hala adadaysan üzerinde hiçbir baskı yok demektir. Potaya bile çıkmadan.